Antalya'da boğanın boynuz darbesi sonucu hayatını kaybeden elli yaşındaki talihsiz adamın cenazesi, yakınları tarafından gözyaşları içinde morgdan alındı. Olay, dün akşam saatlerinde Kepez ilçesi Kızıllı Mahallesi'nde meydana geldi. Kepez Belediyesi'nden emekli elli yaşındaki Orhan Öztürk, bahçedeki boğanın ipini kopararak boşta gezdiğini gördü. Öztürk, oğlu Mehmet Öztürk'ü, telefonla arayarak yardım istedi. Oğlu ise babasına kısa süre içerisinde eve geleceğini söyledi. Eve gelen Mehmet Öztürk, babasının evinin bahçesinde hareketsiz yattığını fark etti. Öztürk, durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen sağlık ekipleri baba Orhan Öztürk'ün yaşamını yitirdiğini belirledi. Yapılan incelemenin ardından Orhan Öztürk'ün cansız bedeni otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Orhan Öztürk'ün boğanın süsme sonucu boynuz darbelerine maruz kalarak hayatını kaybettiği belirlendi. Talihsiz adamın cenazesi yakınları tarafından gözyaşları içerisinde Antalya Adli Tıp Kurumu morgundan alındı. Orhan Öztürk'ün cenazesinin Kızıllı Mahalle Mezarlığı'na defnedileceği öğrenildi.